Herkese merhaba arkadaşlar, ben karşınızda Jesta. Bugün sizlerle beraber Rocket League oynayacağız. Yani Rocket League'in mobil versiyonunu oynayacağız. Bu arkadaşımın tekrardan nasıl dönüyor? Yanımda arkadaşlar ee, sağ tarafımda diyeceğim de o ben. Herkesin arabası aynı olduğu için şu an şu benim arkadaşlar. Şu geyik boynuzu olan benim. Bu kafasında Viking şapkası olan Muhammed diye bir arkadaşım. Bu da tavşan kulaklı da Yusuf diye biliyorum. Yusuf'un da bu arada YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Onun tekerlekleri nasıl dönüyormuş ya böyle güzel. Jantları dönüyor tekerleğin. Kendi takımlar. Ben tek olurum. V S atacağız arkadaşlar bugün. Hemen şöyle yazayım. Maça başlayalım. Hızlı bir şekilde maça geçelim. Evet, maçımızdayız. Basketbol açmış arkadaşlar. Basketbolda beni yeneceklerini bildikleri için basketbol açıyorlar. Oğlum nasıl yaptın öyle? Adam uçarak vurdu topa. Hadi yetişemedim. Dur şunu şuraya yukarı alayım da ben şutlayayım. <laughs> Ya basketbolda iyi oynayamıyorum ya. Basketbolda ben burada başlıyorum, o orada başlıyor. İşte bu problem oluyor. Ya böyle uçup topa vurabiliyorlar onlar. Ama ben yapamıyorum öyle bir şey tek kişi olduğum için. Hadi hop. Bu çiçekli turbodan da çok ses çıkıyor ya. Hayır. Hop. Hayır. Heh, tamam. Yukarı kaldıracağım işte. Hop. Lan hayır. Tuttum onu. Hop. Onu da tuttum. Nasıl yani ya? Nasıl yani ya? Kendi kaleme de atmam ya. Oğlum siz futbolda göreceksiniz. Futbolda futbolda. Ya ballı çocuk ya. Ballı yarısı çocuk.
Hadi ah. Ee, tutarsın. İyi denedin en azından. Çiçekli ben. Şimdi onu tutmam lazım o çekçi işte. O nasıl şuttan öyle? Oğlum adam Ronaldo gibi vurdu maşallah. Şurada başlamayı o kadar seviyorum ki. Ama artık onu da sevmiyorum. Oraya kadar yetişir miyim? Yetişemedim. Böyle deneyeceğim. Abi ya. Her zaman vurur, bu kez de vuramayacağı tuttu çocuğun. Şu an o golü atsam ne olur ki acaba? Bak kendi kalelerine attılar. Aa, ne güzel ses çıkıyor. Orada sağ sol yapınca çık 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 yapıyor. Sanki harbiden sağda kayıyormuş gibi. Aa, ben de kendi kaleme atarım. G G. Yarasa çocuk. Sana ben futbolda göstereceğim. Abi. Niye buraya gitmiyor? Hemen öbür futbol maçımıza geçelim. Evet, futbol maçımızla beraber sizlerle beraber bu maç. Ya şimdi topa mı gideyim, kaleye mi gideyim? Topa deneyeceğim bir kere. Tamam, bir daha gitmiyoruz topa arkadaşlar. Of, ne yaptın? Turbo yok, turbo yok. Aha. Lan. Lan. Turbo yok ki, şey zıplama yok. Kaldırın. Lan kaldırsanız. Hoppa. Thanks. <laughs> Sinirleniyor. Hadi ya. Nice shot. Kimdi o? Yarasa ben. Ya sen niye sinirlisin buraya? Allah Allah. Bak ne yapıyorlar? Allah Allah, niye öndeki çıkmadı ki? He. Yarısı adam onu orta açacak. Ya çıkar mısınız artık ya? Lan. Oha oha oha. Adamlar iki kişi aldı topu götürüyor ya.
Hop. Artık çekecek mi biriniz şut ya? Allah Allah. Bir şut çekemiyorlar ya. <laughs> Lan oğlum. Ya ben bu çiçekli nosu değiştireceğim vallahi ya. Niye bu kadar hızlı bitiyor benim nosum ya? Baksana hemen hiçbir şey kalmıyor havadayken bir de. Çiçekli çok kötü ya. Hangisi o? Bir daha bassın. Şu. Ha şu yarısı çocuk. Onda pembe olan onun olsun. Bende beyazı var. Titanyum beyazı. Adı hatta. Onu da o marketten almış o şeyi, turboyu. Şu konfeti şeyi var ya onu oğlum adamlar dördüncü gol atıyor. O şeyin arkasından çıkardığı konfeti var ya e, Yusuf'un. Onu e, roket pasta aynen. Galiba roket pasta veriyor. Thanks bro. Güzel asist. Ben de bunu şeyden çıkardım. O günlük kutu açabiliyorsunuz ya. Ücretsizden çıktı onunla. Nasıl kurtarış ya o? Ya şu çekseniz mi artık ya ya da. Abi ya üst direkt nasıl olur ya? Var ya onu gol atsaydım ben çevirdim bu maçı. Uçamıyorum da. Hadi daha dokunamadım ya. Hop yere gitti. Hop happy şeyini atayım bari. Bu. Aa yazmıyor burada. Ya bir de o happy'ydi. Şu angry değil mi? Aynen. Angry'ymiş o. Biz bir maçta atarız arada. Evet arkadaşlar öbür maçımızdayız. Bu kez yarısı adamla ben oldum. Alaaddin diye bir arkadaşım geldi odaya. Onunla da o oldu. Helal. Helal. Yarısı adam mısın be? Baksanıza abi dört tur döndüm havada turbom bitmedi. O çiçekten acayip kötü. Kanka dokunma. <laughs> Dokunmasaydın keşke. Neyse no problem. Aha tamam hop hop. Helal. Great pass. Nice pass bro. Baksana bitmiyor abi şuna bak. O çiçekli olan hemen saniyesinde bitiyordu. Güzel de çok hızlı bitiyor yani. Yani bence öyle. Ben yani öyle bir ayrım yapacaklarını düşünmüyorum da. Abi helal sana. Ben böyle her oyunda gerçi ben şey olarak oynamayı seviyorum. Geride durmayı, kaleci olmayı falan seviyorum böyle oyunlarda. Daha eğlenceli geçiyor benim için. Böyle kalede duruyorsun. Tam top gözünün önüne geldiği zaman çıkıyorsun buradan böyle. Ama birazcık daha yukarıda gitseydi.
Helal. Kaldırdın. <laughs> Ah! Hop şu topun üstüne düşeyim de nos alayım ya. Dur. Lan. Topun üstünde ee, galiba. Oha helal. Şey, oh my god. Hop. Ya Yusuko. Kanka saldım önüne. Attın. Abi nasıl yani? Helal size Yusuko adam. Tamam hop. Ay yalnız. Abi kendi kalemize attık ya. Neyse no problem. Sen ona çıksan ben arkadan ağrım hop. Tamam atamazlar onu. Atamazlar. Ah hayır. Bir Allah'ın kulu dokunamıyor ya şu topa bir de. Tamam. Hayır. Sırtıma çarptı. Orada joystick'i çevirecektim şöyle de olmadı işte. Ee, abi nasıl? Bu ben Muhammed'e hep şey diyorum. Yani yarasa çocuğa. Kaleye geçince oradan çıkma. Mümkün olmadıkça diyorum. O çıktı az önce, o yüzden yedik. Onun için soru diyor. Böyle arada düşüyorsun buradan ya. Ben de çok yaşadım onu. He, sal kanka buradan. Allah. Şu an et G G. Ha, helal. Tamam. Vurdun. Ah. Sen. Oh my god. G G. Onun kim var, benimki beyaz. Hadi takla atamadım ya. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Bir maç daha girdik. Biz oynarız böyle. Bir tek ben girdim galiba. Öyle yok çünkü. Videoyu beğendi... Aa, geldiler. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay. Videoyu kapatamam. Dur, videoyu nasıl kapat? Şuna bassam.